Ee, Cumhurbaşkanı Sayın Gül'ü Kayseri Gazeteciler Cemiyeti olarak ziyarete gittiğimizde konu döndü, dolaştı. Cemiyetin yeni yönetimi seçildiğinde ziyarete gittik. Konu döndü, dolaştı. Kayserispor'a geldi. Sayın Cumhurbaşkanı Kayseri ile ne kadar ilgili olduğunu anlattı. Yerel televizyonları izlediğini fırsat buldukça uydu üzerinden anlattı. Kayserispor'a da dair dedi ki, başarıları, başarıları ile gurur duyuyorum. Gerçekten mutlu oluyorum dedi. Bursaspor'un şampiyon olduğu sezondu. Keşke Bursaspor'un yerine Kayserispor şampiyon olsaydı dedi. Ama Kayserispor'la gurur duyduğunu, mutlu olduğunu, çok önemli bir aşama kaydettiğini defaatle altını çizerek ifade etti. Birileri geldi bu haberi bile çarpıtarak kullandı. Ulan eli insaf ya.
Evet.
Vallahi insaf. Hadi vicdanın vicdanın yok. Onu anladık da. Yani gözler körse, beyinler dumura uğramışsa her şeyi anlayabilirim de. Ya artık bu ülkenin en üst kademesindeki bir cumhurbaşkanının laflarını, sözlerini çarpıtmayın kardeşim.
En azından beyanı olduğu gibi ver. Evet.
Kayıt orada. Bakın o, o görüşme kayıt altındadır. Bunu bile terse çevirmeye çalışan üç paralık zihniyet var. Üç kuruşluk zihniyet var. Düne kadar gördükleri cüzdan karşısında rağm olup eğilen, el pençe divan duran insanlardan hayatımız boyunca hiç olmadık. Ben yirmi yedi yıldır, yirmi sekiz yıla döndü gazetecilik yapıyorum. yirmi bir yılda da bu ekranlardayım. İnandığım değerler neyse onu konuştum. Ama dün bu yönetime, bugünkü insanların karşısında inanılmaz şekilde rağm olarak, çevresinde pervane olarak gezen insanların bir problemi olsa gerek. O problemin adını da iyi koymak lazım bakın. Biz o günkü dönemde muhalefet ettim ben. Bugün görüyüm yanlış şeyleri, bugün de muhalefet ederim. Ama bu, bugün biz kimsenin karşısında el pençe divan durmuyoruz. Adam gibi duruyoruz. Dünün o dönemki fırıl fırıl dönenleri bugün kalkıp da bilmem nereden ahkam kesemezler. Ahkam kesen adamın ağzını yırtarım. Çok net söylüyorum. Bak, benim hayatımın hiçbir diliminde, hiçbir döneminde ilk defa şahsi bir şey konuşuyorum bu ekranlarda. Hayatımın hiçbir diliminde, hiçbir döneminde para benim için bir şeyi ifade etmedi. Çok sevdiğim ağabeylerim var. Çok sevdiğim, yani herhangi bir makamda, mevkide vesairede değil. Çok iyi bilirler. Kimseye eyvallah etmedik. Kimsenin peşine bilmem nesi için düşmedik. İnandığımız değerler, gördüğümüz nitelikler üzerine düşündüklerimizi ifade ettik.
Ama dünün paspasçıları çıkacak bilmem nerede bilmem ne konuşacak. Ben insanlığımdan, insani duygulara sahip olduğumdan şu beynimin içinde bana iletilen bildiklerim, gördüklerim, belgeler, bilgiler vesaireler noktasında susuyorum. Kendi insanlığım adına, insanlık adına utanç duyduğum için bazı cümleleri ne şu ekranda kuruyorum, ne gidiyorum gazetemdeki köşede, köşemde kullanıyorum. Tamam. Ne diyor? O büyük bir sözdür. Edebi edepsizden öğren. Kayseri edep öğreniyor. Nereden öğreniyor biliyor musun? Edepsizler grubundan. Çok önemli bir laftır bu. Edebi öğrenmek için edepsizi görmen lazım. Şimdi edepsizleri görüyoruz kardeşim işte. Öyle çıkacaksın, ahkam keseceksin. Dün üzerine giyecek kıyafetin olmayacak, yolda yürüyecek ayakkabın olmayacak. Ben senin cemayüzevelini bileceğim. Kalkacaksın şimdi oturduğun yerde kıytırık yerde ahkam keseceksin. Onun için bir daha söylüyorum. Bunu söyleyen adamın ağzını yırtarım. Konuşturmam. Bak buraya kadar geldi bazı şeyler. Konuşmayacaksın. Bildiğim şeyler var, hala ayağım frende frene basarak konuşuyorum. Bak yirmi bir yıldır ekranlardayım. Tek satır, tek milim gaf etmedim. Gafa düşmedim. Cümleleri bilerek, seçerek, isteyerek kullandım. Bugün de bunları yapıyorum. Ama sen edebin de sınırlarını zorlarsan, o yüzsüz yüzün bin kere ortaya çıkarsa artık ok yaydan çıkar. O zaman hiçbir şey dinlemem, her şeyi getiririm buraya. Ama buradaki insanlar neyin eğri, neyin doğru, kimin ne ama amaçla hareket ettiğini çok iyi bilsin. Herkesin tanıklık ettiği, herkesin içinde olan, biten, yaşanan şeyler var. Sen kimi hangi koşulda niçin savunuyorsun? Bunun karşılığında ne oluyor? Bu memlekette inanın bakkala da gidiyorsunuz söylüyor, kuaföre de gidiyorsunuz söylüyor.
Evet. Biraz önce evet.
Yani edepli olacak insanlar. Benim dediğim gibi ekonomi benim için hiç kıymet arz etmedi bugüne kadar. Bundan sonra da etmez kardeşim. Herkesin bir yaşam biçimi var. Mümkün olduğu kadar yaşam biçimlerine saygı duyuyorum insanların. Özellerine girmiyorum, girmemeye çalışıyorum. Ama edep yahu. Biraz da edep diye bir şey var ya. Yalnızca öyle olsa iyi.
Yapanlar.
Karşısında el pençe divan durup gidip oradan araba alıp tatile giden insanlardan söz ediyorum. Daha fazla konuşturmayın beni ya. Ya ben edebimden susuyorum. İnsanlığımdan susuyorum. Yani susuyorum ya. Vallahi susma hakkımı kullanıyorum. Billahi susma hakkımı kullanıyorum. Yani insani değerlere sahip olduğum için susma hakkımı kullanıyorum. Yani bunları yapacaksın. Şimdi olmadık yerde olmadık biçimde insanlara kulp takmaya çalışacaksın. Ben diyorum ki şerefi olan, namusu olan, bu değerleri taşıyan kim varsa, ulan buradan da söylüyorum.
Bu şehre iki takım fazla diyen kimse kına yaksın diye bir milyon kere söylüyorum. Ama bunu alıp başka yöne, yöne kanalize etmeye çalışan varsa kınanın tillahını ona yaktıracağım ben. Alnına da yaktıracağım, yüzüne de gözüne de kına yaktıracağım. Sen söyleyebiliyor muydun o dönem? Sen ne yapıyordun? Hangi eteğin altına sinmiştin sen o dönemde? He? O dönemde sineceksin, kuzu kuzu olacaksın, rağm olacaksın, emredersin paşam diyeceksin. Şimdi kalkacaksın bir dönemde bilmem kına yaktıranlar. Ulan buradan bir kez daha söylüyorum, bak bu kadar net söylüyorum. Delikanlı gibi, adam gibi. Bu şehre iki takım fazla diyen kim varsa alnını karıştırırım. Buraya kınayı koyarım, bu kınayı yaktırırım burada. Adamsan o zaman konuşacaksın. Eğer zerre yüreğin atıyorsa, adamlığa dair herhangi bir şey taşıyorsan vücudunda. Ama diyorum ya, senin beyninle mabadın yer değiştirmiş. Oradan bakıyorsun. Ne konuşuyorsun sen ya? Ne konuşuyor ki? Hangi insan konuşacak? Ok yaydan çıkar bu saatten sonra. Zıvanadan çıktığı zaman bir insan daha da ötesi gelir. Onun için dün kına yakanlar. Ulan dün de kına yakıyorum, bugün de kına yakıyorum. Ama senin alnına da yakarım, yüzüne de gözüne de her tarafına yakarım. Sen neredeydin o zaman? Ne iş yapıyordun? Dediğim gibi nereye saklanmıştın? Öyle ucuzluk yok. Ucuzluklar dünyasının içinden geçeceksin. Kendini pahalı bir meta gibi pazarlayacaksın. Yani ya bırakın bunları Allah aşkına ya. Yani çıkacaksın, orada arz endam edeceksin, racon keseceksin, öyle mi? Kime keseceksin? Hayatını bir ideal uğruna her şeyi elinin tersiyle silmiş atmış birilerine karşı seç, keseceksin bu raconu, öyle mi? Vallahi hiç kimse kusura bakmasın, alnının ölçüsünü alırım onları. Alnının ölçüsünü alırım. Öyle ben delikanlıyım, ben bilmem ne diyeyim gezenleri çok gördük biz bu şehirde. Öyle ucuzluk dünyasının içinden geçip kendilerine pahalı süsü vermeyecek kimse kardeşim. Ha, ama yüz yoksa bilmem neyse biz buradan milyon kere anlatalım. Anlattık da ne oldu, anlattık ne oldu? Söylediğimi söyleyebiliyor musun? Ben o gün söylediğimi bugün de söylüyorum. Getir o görüntülerin altına imza atıyorum. Getir. Aynı görüntülerimin altına imza atarım. Şerefin, haysiyetin varsa sen de aynı şeylerin altına imza at. Ama yoksa o senin bileceğin bir iş. Bakın program nereden nereye geldi?
Geçmişte metaneler yazdığın değil mi?
Evet. Sen o gül bahçesi buralar, bilmem ne, kokla, yala, yut, burada yat dediğin şeyleri hatırlatırım.
Dahası var, ötesi var, bak konuşturmayın. Yani üzülürüm insanlık adına. İnsanlık adına üzülürüm. Onun için edep noktasında herkes edebini bilecek. Artı haddini bilecek. Nedir? Eleştiri. Eleştirinin en babasını yapıyoruz burada, konuşuyoruz.